Belgesellere, filmlere konu olan Anadolu'da ve Mezopotamya'da yaşamış sembol dilinin en gizemli, en eski sanatına, geleneksel dövmeyi anlatacağımız bu seriye hoş geldiniz. Hazırsanız çok eskilere gidiyoruz. Geleneksel dövmeleri son taşıyan insanlarla röportajlar yapıp onların fotoğraflarını çektim. Türkiye'deki geleneksel dövmeleri ve şekillerini, sembollerini araştırıp anlamların peşine düştüm.
Arkamızda görmüş olduğunuz yer Göbekli Tepe. Urfa'nın tarihi yerlerinden bir tanesi. Burada şimdi geleneksel dövme çekimimize devam ediyoruz. Ee, burayı seçmemizin nedeni dünya üzerindeki ilk tapınaklardan, yani bulunan e, en eski tapınaklardan bir tanesinin olması ve bu tapınaktaki kayalara oyulmuş olan işaretlerin de e, dövme motiflerine çok benzemesi. Bunlar çok önemli bizim için. Çünkü e, dövmenin temellerini araştırmak istiyorsak tarihin derinliklerine bakmamız gerekiyor.
Az önce izlediğiniz görüntüleri iki bin on bir senesinde Alman A R D kanalı için yapılan belgesele danışmanlık yapmak için gittiğimde kaydetmiştim. Ve bu sebeple geleneksel dövmedeki sembollerin akışına kapıldım. Peki hala bu geleneksel dövmeleri yapan birileri var mıydı? İşte bu belgeseli çektiğimiz iki bin on bir yılında yetmişli yaşlarında olan geleneksel dövmeyi hala yapan kadınları bulduk. Bu kadınlara dövme yaptırmalıyım diye düşündüm ve onları ikna ettim.
Armenier. Egal wie verschieden sie sind.
Taşıyor.
Die Tattoos haben sie gemeinsam.
Sendeki şeklin tam tersi var burada.
Fatih hat sich nun auch entschieden.
Tutuyorlardı.
Einen schlicht das traditionelle Zeichen, das einen vor Krankheiten schützt.
Şöyle. Acıttı. Ben yaparken iyi de yaptırırken kötü.
Und natürlich dokumentiert er auch das.